Merhaba arkadaşlar, canlar kanalıma hoş geldiniz canlarım. Gene benim vallahi salatalık, acur görmüş olduğunuz gibi biberler var. Bunu arkadaşlar şununla kıyamam. Bunu ne yapacağım diye sorarsan. Kalabalık aileyiz arkadaşlar. Turşu yapacağım canlar. Biraz yeşil biber alıverdim. Biraz cin biber alıverdim. Şöyle biraz da sarımsağım az ama varsın yeter. Bu kattel olur. Koy sarımsağı. Sarımsaklarımı da yıkayıverdim. Burada da sorarsanız ne var? Bolcana sirke arkadaşlar. Bir de suyum var yarı yarıya.
Arkadaşlar yarı yarıya.
İçinde de şöyle ecicik şöyle görmüş olduğunuz gibi
İri tuz.
kaya tuzu. Tuzunu az veriyorum arkadaşlar. Kuyur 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 oluyor. Pek güzel oluyor.
Kıtır kıtır diyor yani arkadaşlar.
E işte çıtır çıtır.
Hatice Hanım'ın koyur koyuru kıtır kıtırdır.
Çıtır çıtır arkadaşlar. Yarısı su, bir kilosu su, bir kilosu sirke arkadaşlar. Bakalım yetecek mi? Yetmezse başına yeniden ilave edeceğim canlar.
Yarı yarıya karıştırarak arkadaşlar daha güzel oluyor.
Arkadaşlar honum münüm vardı. Böyle koymaya biliyorsunuz. Daha getiremedik. Depomuzda malzememiz, tandır malzemeleri neyin? Öbür ince tuz arkadaşlar. Önceden ben mesela Batıkent'te böyle ince tuzuna neye koymuyordum, erimiyordu. Kuyur kuyur oluyordu. Belki de güzel oluyordu. Şimdi kaya tuzuyla koyuyorum. Şimdi bu burada dursun canlar şöyle.
Eriye görsün arkadaşlar.
Ee, hemen şunu da şöyle içine atayım. Ben de hemen sığanı arkadaşlar bunda ne taşma olayı oluyor ne de şey olay oluyor. Bir de böyle mesela bir yere neye götürdüğüm zaman kızlar olsun, anam olsun verdiğim zaman bunda şey yapmıyor.
Temiz su damacanası arkadaşlar.
Kırılmıyor. Su, su bidonu arkadaşlar. Camda ya hava alıyor bazen ya bir şey oluyor ama bu şekil olduğu zaman hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir salatalık.
Acır acır.
Yok yok bir salatalık bir acur diyeceğim de.
Hehe.
Ondan sonra şöyle girenleri arkadaşlar. Bereketli arkadaşlar acur. Vallahi bereketten de maşallah Ali.
Arkadaşlar topladıkça her sabah aşağı yukarı her sabah topla, her sabah buluyorsun.
Her sabah dediğin mesela dün alıvermedim arkadaşlar. Doğruyu konuşacaksak değil mi Ali?
Evet.
Ondan sonra bir gün toplama ertesi gün bu halde mesela en fazla iki günde. Şimdi şöyle
Yani üç dört kilo çıkıyor.
çıkıyor. Ben mesela ilkin arkadaşlar bayağı yalan söylemeyeyim. Ee, bu yıl turşu bereketli canlar yaptım. Yani yapmadım desem, yapmadım desem yalan olur canlar.
Bol bol yaptı arkadaşlarımız. Bir taraftan da yiyoruz, tüketiyoruz da her gün de arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar bazen e, şunu diyelim olmayana e, komşularımıza veriyor da herkesin de bahçesi olunca yani bir iki kişiye veriyor, her gün her gün de bulamıyor. Değil mi Ali?
Evet.
Satsak satamıyor. Dediğim gibi bu da böyle sığacak mı sığmasa
Sığmaz. Dörde böl at onu.
ben onu böyle arkadaşlar bölüyorum. İçinde dediğim gibi erime, çürüme olayı oluvermiyor.
Ne oluyor, elimden kaçıyor la. Atma beni der gibi bir halleri var arkadaşlar. Acurumuz da bu yıl gerçekten arkadaşlar çok güzel acur.
Biraz da ince topluyoruz arkadaşlar. Küçük küçük.
Aslında şöyle şöyle olması lazım. Doğru olacak biraz daha.
Heh, Hatice Hanım nihayet.
Ondan ama söyleyeyim. Şimdi biberleri de şöyle arkadaşlar. Biberi de atayım. Arada şöyle biber de olsun. Yıkadım ama yine de gözümün görmedikleri değil mi Ali?
Evet.
Oluyor arkadaşlar insan.
Bütün at biberleri.
He?
Gerçi bütün de atsan olur.
He, bütün doluyor, bir şey olmuyor. Bütün
Biraz cin biberi var arkadaşlar içinde. Acı biber.
acı biber olmayınca turşu olur mu?
Biraz tatlı. Genelde tatlı çok oluyor.
Dur onu sığdırırım ben. Vallahi sığacağım. Kurtuluşum yok.
Bak bidonu bak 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 bak. Kes kes oradan kes kes. Sağ kısmını kes.
Ya bir inat ediyor, inat.
Sen de inatsın.
İnatlaşıvermese bana benziyor aynı.
Sen de inatsın.
Bidon da bana benziyor. Benim gibi inat. Arkadaşlar inadı tutuyor. Keçi inadı tutuyor ha. Maydanozumuz şimdi bol ya arkadaşlar. Şimdi güzelce şöyle. O kırmızı domates.
Koy koy koy.
He?
Güzel olur koy sen.
Ne bileyim.
Bir hiç ezmeden delmeden güzelce koy sen.
Tadını bozar değil.
Ne öğreceksin? Tadı bozulur mu? Çöpüyle möpüyle koy.
Koydum zaten.
Arkadaşlar doğallığı bozmayacağım bazen.
Seni mi kırayım? Seni mi kırayım hadi. Katıverdim öylece. Alma neyin ha. Geri başıma bir daha bir daha dur. Akıllı ol. Ben bir bidona yerleştireyim değil seni uğraşayım ha. Dur.
Arkadaşlar hiç olmasın diye böyle. Aslında bu sene yeterli turşumuz oldu.
Sarımsakları da sarımsakları da yıkadım arkadaşlar.
Arkadaşın birisi
Kabıyla koyacağım.
kabuğuyla olur mu Hatice? <laughs> Vallahi seversen. Ece sen de işi yani sarsaklamaya başladın.
Yok yok bir şey, bir şey olmuyor. Sen ne yapacaksın?
E onu sarımsağını yerken sarımsağını yerken kabuğunu mu soyacaksın?
He? Yok yiyen kişi soysun eğer ona mı uğraşayım dur sen. Ne olacak hani? Yani yıkadım sarımsak bir şey olmaz gibi. Ne olacak? Sen de yani beni iyice uğraştırayım ya. Arkadaşlar dedin konuş. Unuttum.
Yani arkadaşlar Hatice Hanım hemen iki dakikada şey diyor, işi sarsaklamaya başlıyor. Eğer seslenmesem var ya hiç bulduğu gibi.
He. He, ne olacak? Sanki bana. Ne olacak?
Yani madem sen sarsaklıyorsun ben de sarsaklıyorum arkadaş. Ben de kırmızı domates seviyorum.
Sarsakla bak. Sarsakla ne yapayım?
Bunları ben yerim.
Ye ye. Sana kim demiş onu verecek diye?
Şunları da üstad, tamam mı?
Sana kim verecek ki o bidonu da yiyeceğim.
Niye?
Kime gidecek? Kime kısmet?
Aha düştüydüm az kalsın betonu.
Kime kime niyet, kime kısmet sen?
Hadi bakalım.
Kime gideceğini o bidonların bileyim mi de?
Eciğini aldım. Eciğini almadan arkadaşlar doğal organik bir şey oluvermez. Yani kim uğraşacak?
<laughs>
Yoruldum gari arkadaşlar.
Önce tazeleri koy ki. Bak önce tazeleri koy.
Neyi? Onu da koyacağım. Tazeyi de koyacağım. Hadi daha dur.
Belki almayacak o, almaz ki.
He?
Almaz ki onu.
Almaz mı?
Tabii ki almaz.
Vallahi alırsa alır. Almasa kendi bilir.
Taze taze ona özleme koyalım.
He?
Özleme.
Özleme mi?
He.
Özleme. Koydum da Gülcan da giderse beraber götürsünler.
He, beraber gide İstanbul'a gezmeye gidecek Gülcan arkadaşlar.
Tek arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim canlar. Özlem çocuklar olunca biliyorsunuz metrodan indim mi bayağı bir zorlanıyor.
Zorlanıyor arkadaşlar.
Zor. Araba neyinde olmayınca yeniden
Arkadaşlar ben götürsem İstanbul'un trafiği biliyorsunuz. Hiç ben askerliğimi İstanbul'da yaptım. Ondan sonra da hiç gidesim gelmiyor. Daha önce de daha sonra da çalışmaya falan gitmiştim İstanbul'a.
o yüzden sevmiyor.
Yani İstanbul'u hayatta sevmiyorum. Yani İstanbul dedin mi?
Tüyler ipreniyor arkadaşlar. Adam ne bileyim her yere gidiyor. Oraya geldiği zaman oradan tırsılmış, ben anlamadım. Aslında dediğin gibi şey oluvermesi gider. Uçarak gidersin, ben biliyorum da. Lakin trafiğinden mi yıldın, İstanbul'un kendini mi sevmiyorsun?
Böyle işte.
Askerliğinden mi nasıl oldu ben anlamadım seni.
Bu arada arkadaşlar ben İstanbul'u İstanbul'da askerliğimi Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde yaptım.
Yoksa hı.
Orada Bahriyeliydim arkadaşlar. on altı ay yaptım.
Askerliğin
Saddam'ın tam Körfez Savaşı'ydı arkadaşlar o dönemler.
maşallah hepsini de bileyim.
Bilmem olur mu?
Askere gittiğinde arkadaşlar Elif üç aylığıydı. Özlem askerden geldiğinde tam kırk günlüğüydü.
Değil mi?
Yani aynen öyle. Şunlar da ne güzel hali.
Aynen.
Bunların böyle ince çıkacağını bazen bilemiyorsun ki arkadaşlar.
Şu şeyini de, şeyi de al da bari.
Neyla?
Biberleri güzel, turşuları güzel görünsün.
He?
Kuşağını kuşağını. Etiketini.
Şunu mu diyor?
Hı hı.
Onu al alırız dur. Şurasını mı diyor?
Tabii. Baba baba şimdi bidonu deleceğim bidonu.
Sen beni niye öyle uğraştırıyorsun ki? Şurada yapışkağı vardı. Ertuğrul olaydı bunu şimdi Ertuğrul'u açtıydık.
Ee,
Neredesin oğlum? Ön gelmedin yavrum.
o değil şimdi arkadaşlar Hatice Hanım'a bir şey dedik dediğime pişman edecek. Bence kağıdını kesiyorum derken
Şurada aldıysam yapışkan.
yuh yani yuh.
Ha ha demedim daha.
Bıçak kor kor. Bıçak kesmeyse ben de öreyim. Dur. Bıçak kesmeyi bir dur. Yani bu yapışkağı vardı.
Dur dur dur. Bırak bırak bırak. Sen doldurmaya devam et.
Burada bir yerde. Orada yapışkak bir yeri vardı. Bazen ben
Arkadaşlar Hatice Hanım canı sağ olsun.
ha, yapışkağı vardı diyemiyorum.
Çok iyidir, çok istahtır.
Bazen bir deliliği tutuyor işte ne öreceğim ama.
Tut şunu sert tut. Tamam, bu kadar basit işte.
Bunda iyi gidiyor arkadaşlar. Bunda bir de size şöyle diyeyim. Bunu böyle kurduğumuz zaman mesela ikisine de dursa hiçbir şey olmuyor. Seneye ne olacağı belli değil. Olur mu olmaz mı? Ha?
Olur, niye olmasın?
Yo, onu demiyorum. Duruyor duruyor. Şeyi de şey de güzel duruyor bunda. Onu demek istiyorum. Mesela ben gördünüz bu yıl yazın kurduğum e, turşuyu yaza kadar sakladım arkadaşlar. Bu şu da cin biberiydi ya acı.
Olsun olsun, bir şey olmaz zaten.
O acı acı olur ha. Acı gene olur. O değil de çocuklar yiyemez acı acı Ali. Onun için diyorum. Ertuş ne örmüş dedesi? Şey vardı ya. Börülce.
He.
Ondan sonra börülceyi ekmeğin arasına koymuş koymuş yemiş. Diyormuş ki anasına. Anneanneme diyormuş gidince diyormuş. Şeyi getirek diyormuş. Gene diyormuş ekmeğin arasına koyayım koyayım yiyeyim diyormuş. Onu unutma.
Topla biraz ya giderken o zaman.
Toprağıma değil kurduğumdan var ona vereceğim işte.
He, turşu diyorum.
Ee, arkadaşlar götürmek istemiyor. Çünkü niye deyin sorarsanız çoğunu da yolda zorlanıyor.
Yolda zorlanıyor arkadaşlar.
Çocuklar var diyor, valiz var diyor. Ondan sonra Gülcan var. İnşallah Gülcan var yanında da. Gülcan da ondan tembel ha. Gülcan hele ki hiç taşımak istemiyor. Ne var şunu elinize alın götürün iki tane ya. Ben olmalıyım diyor.
Gülcan biletini aldı mı bu arada? Yanında var diyorsun da.
Ne?
Bilet bulunmuyor ki.
Bilet mi?
He.
Bilet. Şimdi sana şunu diyeyim. Alındı biletler. Hazır.
Gülcan'ın da.
He, senin neden haberin var?
Vay cadılar vay, ikisi arasında.
Yo yo onu zaten önceden Murat almış. Almış almış biletleri.
Vay üçkağıtçılar, hepiniz işbirliği yapıyorsunuz ha?
Dönüş. Dönüşe bilet, bilet alındı.
He.
Gülcan şimdi nasıl? Özleme ne dedi biliyor musun? Babası. Sen dedi Nava'da geldin ki ne dedi. Niye geldin dedi. Ben dedi oraya geleceğim demez mi kıza? <laughs> Ondan sonra. O da giderken götüreyim bari dedi. Ne yapsın? Öyle deyince.
Biber koymadın, doldurdun ya.
He, olsun Ali.
Bütün koy. Kenara doğru şöyle sallayarak ha.
İşte bir
Hadi bakayım becerebileceğim. Hadi. Ha gayret. Ha şimdi aa güzel oldu bak.
oldu.
Bıçağı çıkaramam bak, akıllı ol akıllı.
Bıçakta dursun, ne olacak sanki? Bir şey olmaz. Hah.
Pek büyüklerini koyma ya.
Büyük değil ya. Bunlar büyük değil ki. Hani
Şimdi bu artık ikiye keserek koyuyor fazla büyükleri çünkü üstte sıkışır.
neyler? Güzel.
Oo arkadaşlar hepsi taze taze. Görmüş olduğunuz gibi.
Güzel oldu. Güzel güzel.
Acılardan, biberlerden, dereotu, dereotu nereden çıktı? Maydanoz, sarımsak, domates.
Dereotu aslında Özlem seviyor. İçine iki ataydım şuradan. İkiden üçten ataydım. Çocuk seviyordu ya, doğru dereotu. Dereotu ayrı bir tat veriyor arkadaşlar. Dur hele yavru ya şuradan bir de iki tane. Hangisine denk gelirse dursun. Hangisine denk gelirse kaynar. Hani arkadaşlar üç tane evli kız var.
Hangisi?
Anam var. Değil mi Ali?
Ee,
Onun için kaylan hangisine denk gelirsen. Şimdi bir iki de şuradan. Ali gördün mü babası?
gördüm gördüm.
Bir iki de şöyle, gene de şöyle.
Ham domates koy arkadaşlar.
Bir iki de ham koyayım da.
Turşu bu. Çeşit çok olsun.
Dur bir, bir dakika, bir de su tutalım.
Gerek yok, temiz ya. Dalından kopardın sanki. Kuyu suyuna sulanıyor.
Yine de Ali şöyle bir şeyi geçsin, karsambası geçsin. Tamam mı? Olsun, götürsünler bol canım. Diyemiyor var arkadaşlar. Olunca çoluk çocuk da sebeplensin, biz de sebeplenek. Oldu mu da insan ne yapacağını şaşırıyor da değil.
Kırmızı domatesi bir onu koyduk, sonra kırmızı domatesi koy. Lütfen rica ediyorum.
Neyi?
Kırmızı domates.
Onu da mı? Onu da koyacağım. Seni kıraç tane.
Hmm.
Aa, niye kafamı kırayım ki ben seni kırarım. Açık sana diyeyim. Niye? Ben kendi kendime.
Şu kırmızı domatesi koy, kırmızı domates.
Kırmızıyım. Kırmızı yağda koy dediydin ya.
Ha, kırmızı. Tamam işte ağza geldi.
Dur.
Patlatma.
Patlatmadım ya anca. Ha?
Tamam, salla bir şimdi bidonu.
Olmaz.
Arkadaşlar şimdi ben sana bazen böyle müdahale ediyorum ya, onu ters anlıyorlar, bana kızıyorlar. Arkadaşlar biz Hatice Hanım'la alıştık böyle didişmeye.
Kaynanalık yapacak, yapacak. Kaynanalık yapmayınca olur mu? Kaynana yok. Benim herif kaynana.
Bak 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 Hatice Hanım'a gün doğdu bakın arkadaşlar.
Yani canlar yapıyor, yapmıyor desen yalan.
Yani
Bu Ali yapar. Dolsun.
yeter yeter yeter.
Yok ya dostum.
Acılar kalacak orada taze taze.
Ya, ya ne yapacağım? Dur karışma ya. Her yere bir karışma da. Niye kalsın ki ne? Kalmaz onlar.
E şimdi bunu yerken nasıl çıkaracaklar?
Bunu yerken nasıl çıkaracaklar?
Ağzı açık ya cam şişeye ya şeye keseceğim bunu.
He. Boşaltacağım.
Boşaltıyorsun. Tabii canım öyle daha güzel oluyor. Mantıklı, iyi oluyor. Hani pek de güzel oluyor. Şunlar için biberlerin üstüne atayım bari.
Maydanozu da koy üstüne.
Maydanoz koyacağım. Maydanozu şeye koyayım da bir dur. Kafamı dur.
Sirkesini.
Sirkesi.
Arkadaşlar tuzlu ve sirkeli suyu.
Ya bismillah.
Bunu tadarak da korsanız arkadaşlar kıvamının nasıl olduğunu böyle e, alışımını e, karışımını yaparken ağızla tadarsanız arkadaşlar fazla mı olduğunu, eksik mi olduğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Tuzuyla sirkesini diye.
Tuzunu hem sirkesini.
Arkadaşlar biz sirkeli seviyoruz.
Sirke oldu mu bozulmaz arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarımız diyor ki hani o kadar sirkeye ne gerek var diyor. Gerçekten deneyin derim. Başka bir şey demem arkadaşlar. Biz sirkeli seviyoruz. beş kilo sirkeye en fazla üç kere kuruyorum biliyorsunuz. Çünkü Ali bunu kışın mesela çocuklara da
Başı ağrıdın mı çok güzel oluyor arkadaşlar.
bir de çocuklara da iyi oluyor arkadaşlar. Bu antibiyotik yerine geçiyor. Onu da diyeyim size. O şey o dibinde erir kaylanı. Hiçbir şey olmaz onu da diyeyim size. Heh, yetmese mesela üstüne biraz daha su ilave edeceğim. Önceden arkadaşlar böyle su koydurmuşlar. Halının üstüne mi yere onlarıma söyleyeyim. Döktüğü zaman kızı almazlarmış.
Allah Allah.
He, bunu böyle bu şekil koyuyor ya böyle hani.
Hı.
Eğer suyu dokarsan almıyorlarmış. Dökmeden alırsan becerikli mi derlermiş.
Hadi bakayım.
İşini derlermiş.
Sen de hep kendin öyle teselli mi verdin?
He öyle ettik. Ben kendi kendime teselli veriyorum. Sen bilmiyor musun? Şurada bir su var. Versene onu da bana. Gel. Vereyim.
Burada da salamurası var arkadaşlar. Al.
Salamura var arkadaşlar. Doğruca konuşacaksak. Salamura biraz irilerini
Direkt içine döksene. Ha, çalkalayacak arkadaşlar.
biraz irilerini arkadaşlar görmediklerim var. Görmedikleri dediğim şey oluyor. Güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Sığacak mı sığmayacak.
Bir açlayacak arkadaşlar illaki.
Ya niye atayım ki Ali? Niye boşa gitsin yine daha? Boşa niye gitsin?
Bamya da kon mu?
Bamya salyalandırır olmaz. Bamyanın turşusu ayrı olur Ali. Bamyadan dolu turşu niye olmasın?
Olur değil mi?
Tabii canım. Her şeyden oluyor. Sarımsaktan oluyor da. Kırmızı domatesten oluyor da ondan niye oluvermez?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım'ın turşusu bu. Bugün biraz suyu fazla koydu.
Öyle mi oldu diyor.
Evet.
Şimdi onu sallarım ben, merak etme.
Salladığımız zaman
Tamam, az üzerinde boşluk kalsın.
bir şey olmaz da. Dur.
Allah Allah. Biraz, birazdan bir yandan açlıyor arkadaşlar.
Hani aslında ana ben dur dur dur. Ah içime koru benim bir dur. Özlem ne istediydi biliyor musun? Biberin yapraklarından diyordu.
Biberin yaprakları güzel olur turşuya.
O çok seviyor. Şimdi o aklıma geldi ki onu aldıkça.
E, peki ona vereceğin nereden belli olacak?
He? Vallahi gel saklarım ben de. Unutsam bile bir dahasına saklarım. Değil mi?
Tamam, biber de yaprak koymadın.
Olsun ya, bir daha gelsin kızdan önemli mi ya? Sen de Allah Allah. Niye öyle diyor? Biberin yaprağı bu. Kendi değil. Arkadaşlar bazen ben kapalı konuşuyorum ama haklı konuşuyorum. Onda değil.
Hadi bakayım.
Heh, şimdi aldık. Attı üstünde biber hadi. Yaprağı. Geçen dedik anne dedi. Teyzem dedi biberin yapraklarından koyuyordu dedi. O gün koymadım. Dur.
Yeter, abarttın sen de, yeter.
Abartmadım abartmadım ya, seviyor çocuk. Ali bak sen beni sinirlendiriyorsun bak.
Ha bak be, ha de gördün mü?
Sinirlendirdiği zaman ben bu hale geleyim Ali bak. Ha. Her yere bir kaynanalık yapacağım yani. Yapmasan olmaz ha. Şimdi onu da koyalım yine.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'ın turşusu görmüş olduğunuz gibi hem sohbet hem böyle çeşit bu şekilde kurmuş olduk.
Sallayacağım. Ben onu şimdi şöyle şöyle.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın canım.
Reyhan da koysan olur mu? Hoşça kalın arkadaşlar. Reyhan da koy mu üstüne? Olmaz değil mi?
Oh, Reyhan ağır olur. Ağır olur Ali. Ben bunu dediğin gibi nasıl bileceğim? Kırmızı domatesten bileceğim Ali.
Ee,
Ondan bileceğim. Anladın mı? Heh. Tamam.
nefes alacak yer kalmadı.
Bir de onun kapağını getirmemiş mi ben?
Tamam, elinde.
Deli bu değil, bu bunun değerli de.
Kapat gitsin. Onu kapatıyor, ne fark eder?
O değildi. O değerli Ali.
Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.
Niye böyle diyorum biliyor musun? Su katıverdim ya.
Karışsın.
He he. Şimdi Ali bu Ali bunu şimdi şöyle bak.
Bir tane damlama olayı neyin olmaz. Kırılma olayı olmaz.
Almaz tabii ki.
Bunu böyle koy şeye, mesela neydi onun adı? Gitsin. Nereye giderse gitsin. Uzaya gitsin. Tamam mı?
Hoşça kalın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar canlarım. Gelin beraber yiyek. Gerçekten diyorum. Hazır. Yani yenecek turşum var. Hepinizi beklerim. Bugünkü videom bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.